Selam arkadaşlar. Fotoğraf makinem için ahşaptan yaptığım vücut koruma, yani şu parçaları size göstermek istiyorum. Makinamız Panasonic'in ürettiği Leica ile ortaklık bir makine. Panasonic TZ100 diye geçiyor. Şu şekilde. Bu korumayı daha çok görselliği güzelleştirmek için yaptım. Toplamda 3 parça arkadaşlar. 1, 2, 3. Bu konuda çok mesaj aldım. Hangi ağaç kullandın? Nasıl yapıştırdın? Nasıl oydun? Gibisinden. Ben size kısaca anlatayım bunu. Ceviz ağacı kullandım. Ceviz ağacı kullanmamın nedeni damarlarının daha güzel olması ve çok sağlam bir ağaç olması. Kullandığım malzemeleri size kısaca göstereyim arkadaşlar. Bir adet bıçak, bir tane kalın zımpara, bir tane ince zımpara, biraz sticker ki bu sticker'ı kitapçılarda falan bulabilirsiniz. Her yerde bulabilirsiniz. Çok basit sticker'lar. Bir tane de sprey vernik. Vernik de fark etmez. Hangisini kullanırsanız kullanın. Hatta şöyle zoom yüzüğü artı flash'ını göstereyim. Şu şekilde. Yani parçaların hiçbir etkisi yok. Eskiden dışı ahşap olan makineler vardı ya, hani vintage makine dediğimiz. Onlara benzemesi için yaptım daha doğrusu. Bence güzel de oldu. Bu parçaları makinenin üzerine nasıl yapıştırdın diye bir sürü soran arkadaşımız olmuş. Hemen kısaca özetleyeyim ben durumu. Şu sticker'ı bunun boyutlarında kesiyoruz. Aynı boyutunda kesiyoruz. Önce sticker'ı makinenin üzerine yapıştırıyoruz. Sonra güçlü bir yapıştırıcıyla bu ahşap parçaları bu sticker'ın üstüne yapıştırıyoruz ve taş gibi oluyor. Ve geri çıkarmak istediğimizde hiçbir iz vesaire hiçbir şey kalmıyor. Tertemiz makinamız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah siz de güzel işler yaparsınız. Şöyle makinamı bir daha göstereyim. Bence şık durdu bu. Evet. Ha bu arada bir seneden beri kullanıyorum bu parçaları. Hiçbir çıkma vesaire hiçbir şey olmadı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da lütfen abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler arkadaşlar.